Herkese selamlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 9 Mayıs 15 Mayıs arasında geçerli olan makyaj ve kozmetik ürünlerinin olduğu aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Casilli'den 80-85 beden çiçek detaylı büstiyer 99 lira 50 kuruş. Casilli'den SMLX large beden çiçek detaylı slip 42 lira 50 kuruş. Comfort Family'den beşli kadın patik çorap 35 lira. Comfort Family'den erkek patik çorap 35 lira. Bu da 5 adet. Maskara 54 lira 50 kuruş. Kalem ruj 38 lira 50 kuruş. Oje çeşitleri 17 lira 50 kuruş. El kremi ve vücut spreyi seti 34 lira 50 kuruş. Enci'den 100 milimlik bayan parfüm 59 lira 50 kuruş. Sheila Roll On 50 milimlik 25 lira. Nivgem'den 30 milimlik serum 45 lira. Garnier'den 50 milimlik yüz bakım kremi 74 lira 50 kuruş. Yeşim taşlı masaj aleti 50 lira. Vimara durulanmayan saç bakım kremi 150 milim 45 lira. Vimara saç bakım şampuanı 250 milimi 45 lira. Vimara sıvı saç bakım kremi 150 milimi 45 lira. J-Cosmic'ten yüz maskesi 14 lira 50 kuruş. Klederm'den ayak ve bacak maske çeşitleri 30 milimi 7 lira 50 kuruş. Selpak'tan dev kağıt havlu 28 lira 50 kuruş. Es'ten beşli Nail Art Buruş 34 lira 50 kuruş. Ponzalı topuk törpüsü 24 lira 50 kuruş. Yüz temizleme pedi 17 lira 50 kuruş. 5 adet göz makyajı fırça seti 29 lira 50 kuruş. Macromax'tan üçlü ultra sünger temizlik bezi 21 lira 50 kuruş. Syoss 400 milimlik saç spreyi 99 lira. Çiçek tutacaklı kirpik kıvırıcı 29 lira 50 kuruş. Üçlü şeffaf mandal toka 24 lira 50 kuruş. Mr. Green'den mikrofiber desenli temizlik bezi 23 lira 50 kuruş. İçerisinde 3 adet var. Syoss'tan 250 milimlik saç köpüğü 99 lira. Çiçek tasarımlı mini tarak 29 lira 75 kuruş. Bigudi 6 adet var içerisinde 29 lira 50 kuruş. Makyaj süngeri 19 lira 50 kuruş.
Beşli yüzük seti 39 lira 50 kuruş. 10 çift küpe seti 50 lira. Gloss'tan çiçek tasarımlı kolye 27 lira 50 kuruş. Gloss'tan çiçek tasarımlı asansör bileklik 29 lira 50 kuruş. Performans yüksek proteinli ayran 285 milimi 5 lira 90 kuruş. Performans 1 litre multivitaminli şekersiz içecek 9 lira 75 kuruş. Performans'tan yüksek proteinli bardak puding bitterli ve çilekli 8 lira 75 kuruş. Efsane'den 10 kilogramlık buğday un 99 lira 50 kuruş. 400 gramlık haşlanmış kırmızı fasulye 12 lira. Tukaş'tan sos çeşitleri ranch sos, acı sos ve hardal 19 lira adet fiyatı. Tek sütten 1000 gramlık tam yağlı kaşar peyniri 155 lira. İçimden 1 litrelik laktozsuz kefir 27 lira 50 kuruş. Eti Burçak'tan 3 adet süt kremalı yulaflı bisküvi 22 lira 50 kuruş. Torku Karamelce 3 adet karamel kremalı bisküvi 19 lira 50 kuruş. Fantasia Haribo yumuşak şeker 130 gram 13 lira 50 kuruş. Bifa Keks'ten 180 gramlık vişne soslu mini kek 16 lira. İlker 250 gramlık susamlı çörek otlu tereyağlı kurabiye 24 lira 50 kuruş. Torku'dan 700 gramlık petibör bisküvi 31 lira 50 kuruş. Glutensiz muffin kek 144 gram çikolatalı portakallı 19 lira 50 kuruş. Glutensiz kurabiye 85 gram tahinli ve portakallı 19 lira 50 kuruş. Sarelle'den 700 gramlık kakaolu fındık kreması 79 lira 50 kuruş. Turna yemişli krema dolgulu bitter çikolata 100 gram 22 lira 50 kuruş. Yer fıstığı krema dolgulu çikolata 100 gramı 22 lira 50 kuruş. Burçak'tan 175 gramlık sütlü çikolatalı sultani bisküvi 19 lira 50 kuruş. Karina'dan 100 gramlık üzümlü fındıklı Almanya çikolatası 18 lira 50 kuruş. Patisvis'ten renkli yer fıstığı draje 100 gramı 16 lira 50 kuruş. Taç kraker susamlı çörek otlu 3 adet 16 lira 50 kuruş. Hellema 145 gram kakao krema ve karamel dolgulu sütlü çikolata kaplı bisküvi 27 lira 50 kuruş. Halley'den 210 gramlık beyaz çikolata kaplı sandviç bisküvi 21 lira 50 kuruş.
Kokostar 4 adet Hindistan cevizli çikolata kaplı bar 11 lira 50 kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.